Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle Muhiddin Arabi Hazretlerinin nasihatlerinden bir bölüm aktarmaya çalışacağım. Müminin yaratılmışların hepsine karşı yapacağı işlerde Allah'ın hakkı vardır. Melek, cin, insan, hayvan, nebat, mümin, gayrimüslim kim olursa olsun herkesle, her şeyle güzel geçinmek, onlara güzel muamelede bulunmak zorundadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahlak konusunda da en yüksek mertebeye erişendir. Kur'an-ı Kerim'de hiç şüphesiz sen büyük bir ahlak üzere, üzerindesin buyurulmuştur. Gayrimüslim memleketlerinde oturmamaya özen göster. Gayrimüslimler içinde oturmak İslam dinine ihanettir ve onlara yardım demektir. Sakın onların safına geçme. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Müşriklerin içinde ikamet eden Müslümanlardan ben uzağım. Nefislerine zulmederek yaşayan kimselerin canlarını melekler alırken onlara derler ki siz ne durumda idiniz? Onlar da biz aciz kimselerdik derler. Melekler de onlara Allah'ın razı arzı geniş değil miydi? Siz de hicret etseydiniz derler. İşte onların varacakları yer cehennemdir. Ne fena bir yerdir o. Hicretin bir manası da Allah ve Resulünün nehyettiği şeyleri terk etmektir. Allah'ın mümin kullarına selam vermek, yemek yedirmek, ihtiyaçlarına koşmak suretleriyle sevgi göster. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle temsil buyurdular. Muhabbet ve merhamette müminler bir vücut gibidirler. O vücudun bir azasında ağrı olursa vücudun her tarafından o ağrı duyulur. Bir mümin kardeşinin sevinciyle sevinçli, sıkıntısıyla üzüntülü olmalıdır. Eğer bu hal görülmezse din kardeşliği tahakkuk etmemiştir. Mümin müminin kardeşidir. Onu terk etmez. Böyle mümin olan işleriyle, sözleriyle, haliyle bunu tasdik eder. Öyle olunca Allah'ın korumasına girer. Hazreti Ömer der ki, hiçbir musibet görmedim ki mutlaka onda üç nimet bulunsun. Biri o musibet dinime gelmedi. İkinci, bu gelenden daha büyük olsaydı halim ne olurdu? Allah o büyük felaketten korudu. Üçüncüsü, günahlarıma kefaret oldu. Müminin dünyada birçok musibetlere uğraması onun ahirete tertemiz göçmesi içindir.
Kur'an okumaya devam et. Düşünerek, Allah'ın kelimeni, kelamını okuduğunu bilerek oku. Kur'an Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiştir. Sen de Kur'an okurken iyi kimselerin sıfatlarını görünce onlar gibi olmaya çalış. Kötü insanların sıfatlarını okuyunca o sıfatlardan uzak durmaya gayret et. Kur'an'ı okurken yalnız okumakla kalma. İçindeki emredilen amelleri de öyle ezberle ve amel et. Kıyamet gününde en şiddetli azap bir ayeti belleyip de sonra unutana olacaktır. Bir ayetin hükmünü öğrenir de onu nefsinde tatbik etmezse o ayet yarın mahşerde onun aleyhine şahitlik edecektir. Evet. Kıyamet gününde en şiddetli azap bir ayeti belleyip de sonra unutana olacaktır. Bir ayetin hükmünü öğrenir de onu nefsinde tatbik etmezse o ayet yarın mahşerde onun aleyhine şahitlik edecektir. Allah'ı zikretmek isteyenler de Kur'an'daki zikirlerle zikretmelidirler. Dinine faydalı olan kimselerle arkadaş ol. İlmiyle, ameliyle, güzel huylarıyla seçilmiş kimselerin sohbeti insana fayda verir. Tenha yerlerde Kur'an okumak Allah ile olmaktır. Kur'an'ı okumak en büyük zikirdir. Kur'an okuyanlar Allah'ın has kullarıdır. Kur'an'da Allah'ın güzel isimleri vardır. Onlar Allah'ın ahlakını bildirir. Sen de onlarla ahlaklanmaya çalış. Allah'ı zikreden insanların içine karışıp da onlardan olmayan bir kişi Allah'ın rahmetine kavuştu. Artık sen düşün. İyi dost misk satan gibidir. Hiç olmazsa güzel kokusundan istifade edilir. Kötü arkadaş da körük çeken gibidir. Üzerine kıvılcımı sıçramasa bile dumanı gelir. İyi olduğunu zannettiğin kimseyi kötülerle düşüp kalktığını görürsen hemen kötü zanda bulunma ve şöyle de: Benim kötü ve şerli gördüğüm adamlar iyi adamlarmış ki iyi kimse ile düşüp kalkıyorlar. Ben onlara kötü zanda hata etmişim. Yani münasebeti hayırda gör, şerde görme. Allah hüsnü zandan dolayı kıyamette kimseye sual sormayacaktır. Ama kötü zanda sorgu var. İnsanların en çok gaflete düştükleri yer burasıdır. Allah'ı zikredenin hayatı aralıksızdır. Ölümle sona ermez. O daima diridir. Savaş şehitlerinden daha üstün bir hayata ermiştir. Zikredenle etmeyenin benzeri ölü ile diri gibidir.
Nefsinde ve elinin altında olanlara Kur'an'ın hükümlerini uygula. Çünkü herkes çobandır. Güttüğünden mesuldür. Nefsine sözün geçer. Nefsin ve azaların üzerinde hakimsin. Hatırına hayır ve şer bir şey gelirse hükmü şeriattan al. Sadaka vermeye devam et. Ahirette en büyük mükafata sadaka verenler ulaşacaklardır. Sadaka, zekat vermek gibidir. Farz olan sadakayı verenler bencillikten kurtulurlar. Nafile verenler büyük derecelere ererler. İnsanların mallarında zekattan başka daha birçok haklar vardır. Mesela düşkün bir kimseyi görünce ona yardımda bulunmak insani ve İslami bir vazifedir. İnsanın fıtratında cimrilik, cimrilik vardır. Bu yüzden sadaka nefse en ağır gelen ibadetlerdendir. Sadaka verenle vermeyeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz demir halkalardan örülmüş cübbeyi giyene benzetmiştir. Şöyle ki, giyerken demir halkalar birbiri üzerine gelince biraz sıkar ama yavaş yavaş tamamen vücuda yerleşince genişler ve yerde sürünen parçalar ayak izlerini örter. Giyemeyenin kolları askıda kalır. Istıraptan kurtulamaz. Sadakayı da vere vere iyice hazmetmeli. Demir siper içine girmeli. Düşman kılıcından korunmalı. Cimri olup elini ayağını askıda bırakıp işe yaramaz bir hale gelmemeli. Sadakayı sağlıklı ve parayı harcayacak çağdayken vermeli. Bil ki rızkını kimse yemez. Bütün mahlukat toplansa rızkına engel olmak isteseler olamazlar. Elinde bulunup da başkasına ait olan rızkı da elinde tutamazsın. Hatırına sadaka vermek gelince verdiğin sadakayı sen vermedin. Hakikatte başkasına ait bulunan bir şeyi sahibine vermek suretiyle elden çıkardın. Eğer elinden o malı çıkarırken tereddütlü veya zorla vermişsen ve verdikten sonra ben verdim gibi cahilane bir tavra takınmışsan bu haline tevbe et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cehaletten ve cahillerden Allah'a sığınırdı. İnsanın en büyük düşmanı nefsi emmaresidir. Nefsi emmare daima kendi arzu ve heveslerini yaptırmak ister. İnsan da nefsin arzularına muhalefet etmekle memurdur. Çünkü bilen ve nasihati kabul eden hayatı boyunca bunun gayretindedir. Biraz nefsine göz yuman helak olur. Olgun bir irade sahibi oluncaya kadar arzu hevesine uymamak, büyük harbe devam etmek lazımdır.
Hazreti e, her Müslümana Müslüman olduğu için hürmet et. Hakkına riayet et. Bu sultandır, bu zengindir, bu büyüktür, bu küçüktür, bu fakirdir, bu hakirdir diyerek hiç kimseyi küçük görme. İslam'ın hepsini bir şahıs farz et. Müslümanlar da onun azalarıdır. Vücudunda hangi organı ağrısa bütün yer, bütün her yerinde o ağrı hissedilir. <clears throat> Her zamanın bir makamı vardır. Mesela bir şeyi görmek için göz açılır, kulaklar değil. Bir şeyi işitmek için de kulaklar açılır, gözler değil. Allahu Teala cümlemizi okumuş olduğumuz nasihatlerden istifade eden kullarından eylesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. <clears throat>